Tarihte yenilebilir ilk elma Kazakistan dağlarında ortaya çıkmıştır. Günümüzde elma dendiğinde aklımıza ilk olarak tatlı, kırmızı elmalar gelmektedir. Ancak bir elmadan daha fazlasından bahsediyorsak bu ekşi elmadır. Çok az bir miktar bile tüketilse insan vücudunun metabolik faaliyetleri için ihtiyaç duyduğu vitaminlerin neredeyse tamamını içerisinde bulundurur. Düzenli ve doğru miktarda şeker içeren ürünler yerine kullanıldığında vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan yeşil elma birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Yeşil elma tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli yeşil elma tüketiminin faydaları nelerdir? Elmanın içerdiği bir tür lif olan pektin probiyotik görevi görür ve bağırsaktaki iyi bakterileri besler. Bağırsak dokusunda bulunan iyi bakterilerin sağlıklı bir şekilde beslenmesi tüm vücut sistemimiz için çok önemlidir. Ayrıca elmada sindirim sistemi için son derece önemli olan hem çözünür hem de çözünmez lifler vardır. Çözünür lifler bağırsak dokusundaki şeker emilimini kontrol ederek tokluk hissi yaratır. Sindirim yolundaki baskıyı azaltarak sindirimi yavaşlatır. Kan şekeri dalgalanmalarının engellenmesine yardımcı olur. Çözünmeyen lifler ise tüm vücut sistemimizden kalın bağırsak dokusuna su çeker ve yiyeceklerin sindirim sisteminde dolaşımını kolaylaştırarak şişkinlik problemlerinin önüne geçer. Ayrıca kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin maddesi mide içerisinde oluşan ve mide asidi dengesizliklerine neden olan Helicobacter pylori isimli bakteriyi arar, bulur ve nötralize eder. Bu da mide asidi dengesizliklerinden oluşan mide ülseri ve gastrit gibi problemlerin oluşum riskini düşürür. Hastalıklara karşı bir adet yeşil elma. Yeşil elmalar önemli bir C vitamini kaynağıdır. Güçlü bir antioksidan olan C vitamini vücutta bulunan hücreleri yeniler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle hastalıklara karşı antikor oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi sayısını arttırır. Virüs ve bakterilere karşı vücudumuzun savunma sistemini geliştirir. Bir diğer faydası ise belirli faktörlere bağlı gelişebilen nefes darlığına karşı etkili olmasıdır. Doğru zaman ve düzenli tüketilirse rahat nefes alışverişi için yüksek fayda sağlamaktadır. Elmanın bu yetenekleri özellikle bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde yaşanan solunum yolu hastalıkları için olumlu faaliyetlerde bulunur. Kalp ve damar sağlığı için ekşi elma. Elmada bulunan pektin damardaki plak oluşumunun düşürülmesinde etkilidir. Aynı zamanda biyoaktif özelliklerinden dolayı antioksidan yetenekleri sayesinde kardiyovasküler hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Homosistein kanda ölçülen bir amino asit türüdür. Bu amino asit kan damarlarında yüksek miktarda bulunduğunda damarları tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Ekşi elmada bulunan zengin bileşikler vücuttaki fazla homosisteini zararsız hale getirerek damar dokusunun İç yapısını korur. Bulundurduğu lignantlar ve antioksidanlar damardaki kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine dolaylı yoldan yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle çekirdek kısmına yakın bölgelerde bulunan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişim riskini azaltır ve bulundurduğu demir, potasyum, bakır ve fosfor gibi mineraller ile kan basıncının dengelenmesi için oldukça olumlu faaliyetlerde bulunur. Damardaki stres ve basıncı azaltarak kan akışının kaliteli bir şekilde sürmesini sağlar. İçerisinde bulundurduğu potasyum yüksek kan basıncının düşürülmesi için özellikle faydalı bir bileşiktir. Öte yandan ekşi elma kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan bileşikler bakımından çok zengindir. Bu meyvenin kan şekerini dengeleyici etkisi kısmen bitki bileşiği olan klojenik asitten gelmektedir. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinler tüketildikten sonra ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücuttaki hücrelere yapışarak onları kullanılmaz ve kalitesiz bir hale getirir. Tıp dünyasında bu işlemin ismi glikasyondur. Yeşil elmanın bulundurduğu bileşikler glikasyon oluşum riskini azaltır. Rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse bulundurduğu fosfor ile glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için yeşil elma. Düzenli yeşil elma tüketimi beyin sağlığımız için çok önemlidir. Zihinsel fonksiyonları destekleyici ve hafızayı güçlendirici etkileri çok yüksektir. Kuvvetli bir antioksidan olan ekşi elma beyne zarar veren patojenlerin oluşumunu önler. İçerisinde yer alan yüksek miktardaki C vitamini ve magnezyum beyin hücreleri için oksijenin ortaya çıkarılmasına yardımcı olur. Stres anında beyne giden kan akış kalitesini arttırarak nörolojik bozuklukların engellenmesini sağlar. Ayrıca potasyum ve magnezyum ilave olarak sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasına fayda sağlar. Günümüzde birçok ilaçla magnezyum ve potasyum bulunur. Ruh sağlığına yönelik terapilerde çok önemli roller oynarlar. Öte yandan ekşi elmanın içerdiği antioksidan bileşikler vücuttaki toksin maddelerini ve fazla suyu dışarıya atar. Metabolizma hızını arttıran ekşi elma kilo kontrolünü destekler. İçerisinde bulundurduğu demir çok önemli bir eser elementtir. Demir sayesinde kan oksijen seviyeleri yükselerek uzun vadede bazal metabolizma hızımız artar. Bazal metabolizma günlük faaliyetleri bizden bağımsız olarak sadece vücut içerisindeki metabolik faaliyetler sonucunda oluşan enerji açığıdır ve bu enerji ihtiyacı vücutta bulunan yağ dokusundan karşılanır. Ekşi elma zengin çinko, demir, bakır, magnezyum ve potasyum gibi değerli bileşikler ile metabolizma sağlığımız ve iç organlarımızın işleyişi için çok önemli ve gereklidir. Özellikle kalori açığının oluşturulduğu beslenme diyetlerinde vitamin ve mineral eksikliğinin oluşmasını engeller.
Daha sağlıklı ve güçlü kemikler için ekşi elma. Çok önemli sorumluluklar alan elma mükemmel bir vitamin ve mineral kaynağı olmasının yanında kalsiyum içeriği sayesinde kemik sağlığımızı da destekler. Tüm organlara katkı sağlar ve özellikle tiroid bezinin fonksiyonlarını dengeleyerek ilerleyen yaşlarda oluşma riski olan romatizma sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Ayrıca magnezyum ile vücuda giren ve çıkan kalsiyum miktarının düzenlenmesinde çok önemli görevlerde bulunur. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum kemik sağlığını korur. Kas kasılmalarını kontrol ederek kasların kullanılmadıklarında dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını önler ve gerginliklerini azaltır. Kasların güçlü kalmasına ve iyileşmesine katkıda bulunur. İçerisindeki selenyum ile de bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifleterek tüm vücut sistemimizi korur. Kansere karşı yeşil elma. Antioksidanlar açısından zengin yiyecekler hücre hasarına neden olan bazı kanserlerin gelişimine yol açan stresi önlemektedir. Ekşi elma çok güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Literatürde bulunan birçok araştırmada mevsiminde tüketilen ekşi elmadaki bitki bileşiklerinin kanserli hücrelerin oluşum riskini düşürdüğü kanıtlanmıştır. İçerisindeki kumarin maddesi flavonoid bileşikler ile birlikte çalışarak kanserli hücrelerden korunmamıza yardımcı olur. Vücuttaki enzim aktivitesini yükselterek serbest radikallere destek veren zararlı patojenleri yok eder. Aynı zamanda sağlıklı ve parlak bir cildin oluşmasına yardımcı olur. Deri hücresini içeriden besleyerek güçlü etkiler gösterir. Deri dokusunun yorgun görünmesine neden olan deri kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Vücutta sağlıklı bir kolajen üretimini destekler. Sağlıklı bir kolajen üretimi cilt dokusunun, kemikleri ve birçok yapının yenilenmesi için faaliyetler gösterir. Özellikle de cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının değişimini hızlandırır. Bununla birlikte vücut içerisindeki sağlıklı bir kan akışının sağlanması için faaliyetler gösteren yeşil elma, saç tellerinin çok daha kaliteli bir şekilde beslenmesini sağlayarak saçları çok daha güçlü bir hale getirir. Ayrıca yeşil elma tüketimi böbrek sağlığını geliştirir. Lif içeren elma aynı zamanda sindirim yollarının çalışmasına yardım eder. Diüretik etkilere sahip olan bu inanılmaz meyve böbreklerin kaliteli bir şekilde işlem görmesini sağlar. Düzenli tüketildiğinde bulundurduğu C vitamini ile böbrek ve safra kesesinde kum oluşumuna bağlı olan problemlerin önlenmesine yardımcı olur. Sadece bu yeteneklerle kalmayan elma, polifenoller sayesinde pankreasta bulunan ve vücudun hormon üretiminden sorumlu olan hücrelerdeki doku hasarının önlenmesine de yardımcı olur. Daha sağlıklı gözler için ekşi elma. Yeşil elmanın en önemli özelliklerinden birisi de görme duyumuza sağladığı yararlardır. İçerisindeki karotenoidler göz dokusunda oluşan dejenerasyon riskini azaltarak tüm göz sağlığımızı korur. Gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca bulundurduğu A vitamini ve C vitamini birlikte çalışarak tüm görüş sağlığımızı geliştirmektedir.
Hafifletir. Peki yeşil elmanın herhangi bir zararı var mı? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Elma gibi faydalı ve doğal besinler ne kadar yetenekli olursa olsun bilinçsiz ve çok fazla tüketilirlerse belirli yan etkiler oluşturabilirler. Öncelikle yeşil elma sonuç olarak bir meyvedir ve bir kalori içeriğine sahiptir. Bu neden ile çok fazla ve bilinçsiz tüketildiklerinde kilo problemlerine neden olabilirler. Ayrıca özellikle şeker hastalarının genel meyve tüketiminde ılımlı ve dikkatli olmaları gerekir. Bununla birlikte elma tüketildiğinde en çok görülen yan etkilerden birisi sindirim faaliyetleridir. Sindirim sistemini çalıştıran yeşil elma aşırı tüketildiğinde bağırsak dokusunu gereğinden fazla meşgul ederek negatif durumlar yaratabilir. Tüm sindirim sistemimizi düzenleyen bu meyve yüksek posa içeriği ile kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilirse midede ve bağırsakta rahatsızlık hissi oluşturur. Özellikle ham olarak tüketildiğinde doygunluk hissi veren elma mikserden geçirilip veya suyu sıkılıp tüketildiğinde çok miktarlarda kullanılma potansiyeline sahiptir. Bu neden ile öğünlerde bir adet elmanın üstüne çıkmamaya özen gösterin. Öte yandan yeşil elmanın bulundurmuş olduğu başta kuarsetin maddesi olmak üzere diğer bileşikler ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile elmanın belirli ilaç türleri ile etkileşime girme potansiyeli bulunur. Eğer kronik olarak bir rahatsızlığınız varsa ve düzenli ilaç kullanmak zorundaysanız elma tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki elma ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın üç dört günü özellikle ara öğünlerdeki şeker düşüşü ve ani acıkma süreçlerinde sağlıksız yiyecekler yerine elma tüketiminin vücudumuz için oldukça önemli olduğunu belirtmiştir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza elmayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.